Kenan Demir çıktı. Melek geldi. on ikide. Hep on ikide herhalde. Şimdi gençler biraz bekleyelim. Arkadaşlarınız gelsin. Ee, beş geçeye kadar bekleyelim. iki dakika daha. Gelen olmazsa biz yapalım. Artık faydalanma, faydalanmak isteyen kim varsa onlar faydalanır. Ee, faydalı olacağını düşündüğüm şeyler anlatacağım. Umarım iyi geçer. Şu anda dört katılımcı. Dün de yaptık. Dün dokuz ve onlara yaptık. Onlar da nispeten daha fazlaydı. Tabii fazla diyemeyiz ama yirmiye yakındı. Bugün dört. Umarım artar. Derslerde nasıl? Canlı derslerde?
yirmiye yakın daha iyi. Derslerde de çok az katılım oluyor hocam. Biz mesela bugün ilk iki üç saat dört kişiydik derste.
Hmm, bugün bugün de bir
Ve hocam onlar da Beyza, ben, Maria, Tahire.
Hı hı. Engin Can Aydın. Aydın soyadlı birini tanıyor musunuz? Kim acaba?
Hayır.
Ya keşke isimlerinizi onu, onu belirtmedik aslında desek güzel olurdu. Zaten kameralar açık olmadığı için sıkıntı yok, çıktı. Katıldı, geri çıktı. Derslerde de böyle oluyor herhalde. Büyük ihtimal girip çıkmalar. Neyse biz başlayalım. Büyük ihtimal gelen olursa zaten kabul ederim ben. Onu şey yaparız. Bugün e, konumuz zaman yönetimi. Yani çoğumuzun e, sorun yaşadığı konulardan birisi. Zamanımızı doğru yönetemediğimiz için, verimli bir şekilde e, ve etkin bir şekilde kullanamadığımız için ister istemez e, yaptığımız işlerde başarısız oluyoruz. E, bugün e, sunumda kullanacağımız, anlatacağımız içerikler zaman nedir, zaman yönetimi, zaman yönetiminde yaşanan zorluklar, kendini tanımak, zaman tuzakları ve zaman yönetimi teknikleri olacak.
Zaman nedir? Zaman dediğimiz şey e, içinde belli bir eylemin bulunduğu bir süre. Yani nasıl diyelim, yaptığımız herhangi bir hareket, akı, akıp geçen süre e, zamandır. Yani bir hareketlilik vardır. Yani hareket eden bir şey durursa zaman durmuş demektir. Yani e, saati durdurmakla zaman durmaz. Zaman akıp giden bir şey. Ama e, sadece biz bu zamanı e, nasıl diyelim, güneş ve ayın hareketine göre belli bir birime çevirerek saat dediğimiz, zaman dediğimiz kavramı ortaya çıkartmışız. <coughs> Zaman denilen kavram sadece tüketilen bir kavram. Yani sen bunu e, ne depolayabilirsin, ne satın alabilirsin, ne yerine koyabilirsin, hiçbir şekilde yapamazsın. Yani insan için aslında en önemli kaynağın zaman olduğu burada ortaya çıkıyor. Sadece giden bir kaynak, eriyip giden bir kaynak. Ve sen olabildiğince bu süreyi değerli bir şekilde kullanman gerekiyor. Zamanın birçok çeşit boyutu var. Az önce bahsettik gerçek zamandan. Bir de öznel zaman, yani insanın algısına göre değişen zamanlar var. Bunlar nedir? Ee, mesela şöyle düşünelim. Ee, sevdiğimiz bir derste nasıl geçer vakit? Çok çabuk, çok hızlı geçer veya sevdiğimiz diğer faaliyetlerde de. Ama mesela sevmediğim bir ders olur, e, hoşuna gitmeyen bir ders olur. Burada da zamanın geçmek bilmediğini e, deneyimlersin. Ondan dolayı zamanın böyle bir boyutu da olduğunu söyleyebiliriz. Zaman herkes için eşit dağıtılmış bir kaynak. Yani bir yıl herkes için üç yüz altmış beş gün. Yani kişiden kişiye değişmiyor. Bir gün herkes için yirmi dört saat. Aynı şekilde bir saatte altmış dakika. Yani bundan dolayı biz zamanımızı olabildiğince verimli bir şekilde nasıl geçirebiliriz? Yani e, bahaneler ardına sığınmamamız gerekiyor. Mesela hiç zamanım yok, çok yoğunum. Bunlar tamamen bahane. Bunu yapabilen insanlar var mı? Var. Peki onlar yapabiliyorsa biz neden yap- yapamayalım? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Ee, bu tarz bahaneleri kullanmak bize şunu e, gösteriyor. Bunu kullanan kişiler demek şu anlama gelir, zamanı doğru yönetemiyor demektir. Zamanı doğru yönetemiyoruz ama bunu e, yapabilir hale nasıl geliriz? Bugünkü konumuz bunun üzerine. Zaman yönetimi dediğimiz şey e, sorumluluğumuzu yerine getireceğimiz bir olay, bir görev, bir ödev var diyelim. Bu faaliyetleri planlamak, uygulamak ve planlama ve uygulama kısmını denetleme süreci dediğimiz üç basamaklı bir döngüden oluşuyor. Yani öncelikle zamanı yönetebilmem için planlama yapmamız lazım. Ondan sonra bu planı uygulamaya geçirmemiz gerekiyor ve en sonunda planı uygulamaya iyi bir şekilde geçiriyor muyuz ya da hangi aşamada doğru ya da yanlışlar yapıyoruz? Bunun e, tespiti için de denetleme aşaması bu üç süreçten oluşuyor. Bu üç süreci doğru bir şekilde yönetebilirsek zamanımızı da daha doğru bir şekilde yöneteceğiz. Etkin ve verimli bir şekilde zamandan faydalanacağız. Öncelikle zamanı yönetmede zamanı algılama kısmı önemli. Yani zaman dedik ya, akıp giden bir şey. Yani biz bu zamanı durduramayız. Sadece zamanı doğru bir şekilde planlayarak o zamanı yönetebiliriz. Geçelim. Zamanı yönetmenin ikinci aşamasında zorlukları fark etmek. Yani zaman yönetiminde zorluklar tabii ki var. Çünkü bizim karşımıza bize bağlı olmayan etmenler de çıkabiliyor. Ee, bunları bize bağlı olan etkenler de var, olmayanlar da var. Peki bu zorlukları fark edip bu sorunları çözüp çözmek istemediğimizi net bir şekilde farkına varıp karar vermemiz lazım. Yani şöyle şu soruları sorarak bu aşamayı geçebiliriz. Mesela zaman ile ilgili sorunlarımın farkında mıyım? Yani bu soruyu kendimize sormamız lazım. Yani bizi zamanı yönetmekten alıkoyan sorunlar neler? Bunun farkına varırsak sorunu da çözmek için çok büyük bir adım atmış oluruz. Zaman ile ilgili sorunların farkında mıyım derken mesela iç disiplinden yoksun olmak, bahsedeceğiz ileride. Yeniliklere karşı dirençli olmak, öz yönetimde yoksunluk, olumsuz iç diyalog varsa zaman ile ilgili e, sorunlarımız olduğunu söyleyebiliriz. Bunları nasıl giderebiliriz, neler yapabiliriz anlatacağız. İkinci sorumuz, zamanı verimli kullanmak istiyor muyum? Zamanı verimli kullanmak bize ne gibi kazançlar getirir? Ve kullanmazsam neler kaybederim gibi düşünce, bu soruları kendimize sorup zamanı yönetip yönetmeyeceğimizi e, kendimize ikna etmemiz gerekiyor. Eğer bunları yaparsak e, ileride e, dediğim gibi zamanı yönetmekten kaynaklı geçirdiğimiz o verimli ve etkin süreler bize ileride bir kazanç olarak muhakkak dönecek. Şimdi iç disiplin dediğimiz şey şu. E, eğer iç disiplinden yoksun bir insan e, şu şekilde düşünebilir. Mesela önemli bir hedefi var ama bu hedef için anlık haz ve duygularından vazgeçemiyor. Yani onları ertelemek istemiyor. Onları yapmak istiyor ve hedefinden de vazgeçmiyor. O hedefi arzuluyor, onu elde etmek istiyor ama o hedef için bir emek ve çaba göstermiyor. İç disiplinden yoksun insanlar bu tarz davranışlar gösteriyor.
Ee, onun için iç disiplini kuvvetli olursa zaman yönetimi konusunda avantajlı olursunuz. Dedik ya, anlık hazdan ziyade düşündüğünüz, hedeflediğiniz şeye göre hareket etmek, iç disiplin. Eğer bunu yaparsanız e, zaman yönetimi konusunda büyük bir adım atmış olursunuz. Öz yönetim, burada da insanın kendini yönetmesi. E, yani insan, tamam çevresel faktörler var ama bunun yanında insan buna e, nasıl diyelim, sen çevresel faktörleri değiştirebilir misin? Elinde böyle bir imkan var mı diye sorarsan kendine, yok. Sen sadece birkaç kişiyi belki değiştirirsin, birkaç bir şeyi değiştirirsin. Ama en önemli şey burada kendini değiştirebilmen. Eğer sen kendi duygu ve düşüncelerini, ortama uyum sağlama becerilerini geliştirirsen, mesela fırsatları kaçırmadan harekete geçersen, bu tarz davranışları gösterdiğin zaman e, öz yönetim becerini de artırmış olacaksın. Ve dediğim gibi senin için bu bir kazanç. Üçüncüsü kendini tanıma. Yani burada kendini tanımak da önemli. Ya bir insanın tabii ki güçlü ve zayıf yönleri vardır, değil mi? Ee, verimli ve verimsiz geçen saatlerini biliyorsundur. Mesela kimisi sabah kalktığında çok verim alır. Kimisi akşam saatlerinde verim alır. Kimisi öğlen saatlerinde. Bu kişiden kişiye göre değişen şeyler. Ee, bunun için kendi güçlü ve zayıf yönlerini iyi bir şekilde tespit edip bunları analiz edip güçlü yönlerinden faydalanacaksın, zayıf yönlerini de geliştireceksin. E, ve en son olarak da mesela anlık duruma reaksiyon vermek yerine bir sorun ortaya çıkmadan o sorunu önleyecek e, tepkiler koymaya proaktif olmak deniyor. Yani proaktif olmaya çalışacaksınız. E, anlık reaksiyondan ziyade o sorunu geçmiş geçmişte görüp geleceğe yönelik yönelik planlar planlar yapmaktır. E, zaman tuzaklarını fark et. Zamanın etkin kullanımı önündeki her şey zaman tuzağıdır. Yani günümüzde en çok bizi e, zamanı etkin kullanmamızı engelleyen şey nedir? Telefon değil mi? Televizyon. Yani mesela bir Instagram uygulamasına girdiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? İster istemez orada bir saat, belki saatler gidiyor. Ee, bu tarz tuzaklar mevcut. Yani bunun gibi aklınıza gelebilecek zamanı yönetmenize engel olan herhangi şey, herhangi bir şey tuzaktır. Zaman tuzağı. Bunları olabildiğince azaltmaya ve tamamen ortadan kaldırmaya çalışın.
Mesela bireysel hedeflerin belirsizliği. Bu da zaman tuzaklarından birisi. Neden? Çünkü hedefimiz belirsizse ee, bazı hedefler bizi zaman kaybına ve enerji kaybına e, en, enerji kaybına neden olabiliyor. Yani mesela diyelim ki e, kendimize uygun olmayan bir hedef seçtik diyelim. Bu hedef bize ister istemez ileride e, harcadığımız o zamanı ve enerjiyi e, boşa harcadığımızı gösterecektir. Onun için kendinize uygun bir şekilde bir hedef belirleyin. Bu hedefin büyük olması, e, küçük olması önemli değil. Ama büyük olursa siz daha çok motive eder ve bu büyük hedefi belirledikten sonra da e, onları küçük aşamalara, küçük adımlar içeren o somut hedefler şeklinde oluşturmaya çalışın. Bunlar da e, işi nasıl yapacağınızı e, size bu noktada yardımcı olacaktır. Mesela şu şekilde bakalım, şöyle bir örnek vereyim. Y K S sınavına gireceksiniz. Önünüzde bir sekiz ayınız, hatta diyelim yedi ayınız kaldı. Bu yedi aylık süreçte e, yapmanız gereken bütün konuları bitirmek. Peki bu bütün konuları nasıl e, yapacaksınız diyelim. E, öncelikle aşama aşama, kademe kademe diyeceksin ki mesela haftada şu kadar konu bitirerek dört aylık bir sürede, beş aylık bir sürede e, konu hedeflerini tamamlayacağım. Yani en büyük hedefi belirledin ya, ardına küçük hedefler koyarak ilerlemeye çalış. Erteleme ve oyalanma gibi e, zaman tuzakları da mevcut. Yani sevmediğimiz, hoşumuza gitmeyen işleri biz genellikle erteleme davranışına yönlenebiliyoruz. Yani şimdi şöyle, mesela en güzel örnek burada nedir? Matematik diyelim. Matematiği sevmiyoruz. Bunları erteliyoruz. İleride yaparız, yaparız, yaparız. Ve en sonunda dördüncü sınıf sonuna geldiniz. Ve matematik sizin için bir e, ne diyelim, yapılamay- yapılamayacak bir iş gibi görülüyor. Ve bu ne yaptı? Sürekli ertelemek sizde bir endişe düzeyini artırdı, kaygı düzeyini. Artık matematiği yapamayacağım diye düşünmeye başladınız. Bundan dolayı dediğimiz gibi bir işi ertelemek o işi, sorunu çözmüyor. Sadece sizdeki o kaygı düzeyini artırıyor. Onun için olabildiğince hiçbir zaman vakit geç değildir. Olabildiğince kendinizi bu şeye ayarlayıp e, zamanınızı iyi planlayıp ve ona uygun bir şekilde hareket edip e, bu sorunları ortadan kaldırabilirsiniz. Gecikmeye müdahale edin. Mesela dedik ya, öncelikle bir hedef belirledim. Bu hedef için bir tarih belirle. Bitirme tarihi belirle. Ve bu işe başlarken de senin için en sıkıcı olan neyse ondan başla. Kendin için mesela bir ödüllendirme sistemi de kurabilirsin. Eğer o hedefi gerçekleştirdiğinde kendine bir ödül vaat ettiysen veyahut ödül koyduysan o ödülü kullanarak kendini motive edebilirsin. İşleri küçük bölümlere ayır. Az önce de bahsettik bundan. İşleri ne kadar parçalarsan senin için yapması daha kolay olur. Ee, ve eğer çevrenizde varsa böyle birisi, sizi uyaracak birisiyle anlaşın. Yani baktın zamanı iyi kullanamıyorsun, başka şeylere dikkatin kaymaya başladı. Bu sefer şunu diyebilirsin. Ee, eğer beni böyle bir şey yaptığım zaman uyarırsan kendimin farkında olurum. Yani o anda yaptığım şeyin farkında olurum ve e, bu hatamdan dönerim diye sizi e, uyaracak birisiyle e, varsa ailenizde birisi olabilir, arkadaşınız olabilir. Böyle güzel e, uygulamalar da yapabilirsiniz. Ve şunu da slogan haline getir. Bir şeyi erteleme, zamanında yap. Yani şu anda yap, şimdi yap. E, bu da önemli. Erteleme ile başa çıkmada iki tane teknik var. Ödül ve dilimleme tekniği. Dilimleme dediğimiz küçük parçalara ayırma. Ödül tekniği de e, dediğim gibi bir işi bitirdiğin zaman kendine bir ödül vaat et. Bu dediğim gibi motivasyonunu artıracaktır. Şimdi kendine aşırı güven ya da güvensizlik. Bu konuda şöyle düşünüyorum. Ee, eğer kendine aşırı güvenen birisi şu şekilde düşünmeye daha meyillidir. Yani ben bu işi ne, nasıl olsa yaparım. Çok rahat bir şekilde bitirebilirim diyebilir. Ee, bu kişi de bu aşırı özgüven bir işi e, olabildiği süre, yapabileceği süreden daha az bir süre vermesine ve o işte başarısız olmasına sebebiyet verebilir. Güvensizlik de o işi erteleme yönüne gidebilir. Yani o işi yapmak istemez. Ben bunu ba- be- başaramam, bunu beceremem deyip e, bu işten uzak durabilir. E, bu tarz aşırı güven ve aşırı güvensizliğin de e, zaman tuzağı olarak ele alabiliriz. Burada yapmanız gereken orta karar. Her şeyde orta karar e, ilerlemeniz gerekiyor. Hayır diyememe. Yani mesela bir arkadaşın e, dedi ki bir yere gidelim, bir mekana gidelim. E, ama senin planların var ve sen bu planlara göre hareket etmek zorundasın. E, burada ne yapman gerekiyor? Güzel bir şekilde, nazik bir şekilde e, bunu karşı tarafa anlatman ve hayır diyebilmen gerekiyor. Biz genelde bu konuda biraz başarısızız. Başkalarına e, göre hareket ediyoruz. Hayır demek e, önemli bir meziyet. Eğer bunu yapabilirseniz tabii ki e, bunun da yolu yordamı var. İnsanları kırmadan güzel bir şekilde, nezaketli bir şekilde hayır diyebilmek gerekiyor.
Dağınık masa. E, şimdi şöyle, dağınık masayı bir insan ne yapar? İster istemez masayı gördüğü zaman o masadan uzaklaşır. E, çalışmak istemez. Sizler de mesela şöyle yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Masanızda sadece hangi ders çalışıyorsan o dersin kitabına e, ait, defterine ait e, şeyler bulunsun. Başka hiçbir şey bulunmasın. Çünkü dikkat dediğimiz şey ne kadar fazla e, uyarıcı varsa o kadar çok e, dağılacaktır. Onlara dağılacaktır dikkatin. Ondan dolayı e, olabildiğince hangi dersten e, çalışıyorsan onlarla ilgili kaynaklar bulunsun. Onun dışında hiçbir şey bulunmasın. Ve en sonda teknikler kısmı. Ee, burada da iki üç tane teknikten bahsedeceğim. Ee, bunları isterseniz uygulayabilirsiniz ve buna benzer birçok daha teknik var. Ee, siz kendinize en uygun düşündüğünüz şey neyse onu uygulayabilirsiniz. Şimdi öncelikle zamanın verimli kullanılması. Şimdi zamanı nasıl verimli kullanırız? Dedik ya, önceliğini belirle. Birinci sırada en önemli şey bu. Senin için en önemli şey ne? Bunun farkına var. Bunun farkına vardıktan sonra önemli şeyleri yapabilmek için, senin için öncelikli olan şeyleri yapabilmek için bir plan yap. Ve bu planı yaparken, bu uygularken e, gereksiz zaman kaybı olacak şeyleri engelle. Eğer bunları yaparsan e, zamanı verimli kullanma yolunda çok büyük adım atmış olacaksın. Dediğimiz gibi zor ve sıkıcı olandan başla. Ve e, şimdi şöyle bir durum var. Sen bir ödev mesela başladın bir dersten, matematikten başladın diyelim. Matematiği bitirdin. Geriye kalan zaten sen enerjini en büyük kısmını orada harcadın. Harcadıktan sonra günün sonuna doğru geldiğinde ister istemez e, diğer dersleri e, sevdiğin için ve yapabilmesi, yapılması kolay olduğu için o dersleri rahat bir şekilde bitirebilirsin. Ama matematiği en sona koyduğunda hem sevmediğin bir şey hem e, sıkıcı olan bir şey, bu ister istemez bu işi erteleme yoluna gideceksin. Ondan dolayı senin için zor ve sıkıcı olan iş neyse bunu yapmaya çalış. Ve bir anda tek bir iş üzerine odaklan. Yani şimdi e, bazı öğrenciler hem matematik çalışıyor, ardına e, diyelim başka dersler çalışıyor, fizik, kimya. Yani yapabileceğin şey şu, sadece tek bir şey. Yani veyahut şöyle de olabilir, bir matematik çalışırken müzik dinleyerek soru çözüyor. Yani bir insan beyni bir iş yapmaya odaklanmış. Yani sen e, Bu işi neyse matematik çalışmaksa matematik çalışmak için o dikkatini, odağını kullan. Bunlar önemli. İşi ertelemekten kaçınma. Ee, çalışma ortamının düzenlenmesi. Dediğimiz gibi erteleme davranışını tamamen hayatınızdan kaldırıyorsunuz. Ve dediğim gibi çalışma ortamı önemli. Bunu da kendinize uygun bir şekilde, dikkatinizin dağılmayacağı bir şekilde düzenlemeniz gerekiyor. Mesela yanınızda zaten çoğunuzun telefonu var. E, cep telefonlarında da not tutmak için uygulamalar var. E, veyahut not defteri yanınızda taşıyın ve e, aklınıza gelen her türlü şeyi not alın. Bunlar çünkü bazı şeyleri görselleştirmek e, nasıl diyelim yapmayı daha da kolaylaştırıyor. Yani sen bir şeyi düşünce halinde bırakırsan o işi yapmazsın. O bir şekilde aklından silinip gider. Ama sen bunu bir yere not eder ve bunu yapmak için e, önünde durursa, görselleştirirsen o işi yapman daha da kolaylaşır. Ve e, haftalık, günlük program hazırlayın. Yani sen mesela günü tamamlamadan önce bir sonraki günün planını yap. Yani mesela akşam baktın e, kendine belirlediğin hedef neydi? O hedefi gerçekleştirdin mi? Bunu değerlendir. Ardına ertesi günün programını yapmaya çalış. Ve yaptığın işlerde de kendine bir zaman sınırlaması koy. Şimdi Eisenhower matrisi diye bir teknik var. Başlayalım tekniklere. Eisenhower matrisinde e, önemli olan ve önemsiz olan, acil olan ve acil olmayan, yani iki tane önemli prensip var. Bir işin önemli ve önemsiz olması, bir de acil ya da acil olmaması. Bu iki durum önemli. Yani nasıl? Şimdi şöyle, bir tane bir kağıda dört tane kutu çiziyoruz. Bu kutuda e, üst tarafta şurada önemli, acil değil, önemli, acil kutusu var. Burada önemsiz, acil değil, önemsiz, acil kutusu. Bu şekilde yapıyoruz. Önemli, acil değil üst tarafta, önemsizler alt tarafta. Şimdi bu kutuların önemi ne? Ona bahsedelim. Önemli, e, acil değil kutusunda olan, yani işlerimizi belirledik ya öncelik sırasına göre. Önemli ve acil değil olan bir işimize ne yapmamız gerekiyor? Bu işleri ertelemeden e, onlara belli bir zaman ayırarak bu işleri yapacağız. Yani önemli olan işleri yapmaya özen göstermemiz gerekiyor. Önemli ve acilse bir iş, bu işleri yapmak için kesinlikle onu planında yer vermen gerekiyor. Önemsiz, acil değil kısmında Önem, hem önemsiz hem de acil değil. Yani bu işi yapmasan da olur. Yani bu işler senin için ne önemli ne de aciliyeti yok. Onun için bu işlere hiçbir şekilde zaman ayırma. Tamamen aklından at, sil gitsin. Ee, önemsiz ve acil olan işleri eğer yapabilecek başka birisi varsa e, onlara yaptırabilirsin. Yani çevrende böyle bir sana yardım edecek birisi varsa onlara yaptırabilirsin. Onun için bu işlere çok fazla vakit harcamamaya özen gösterin. Bu teknik ona dayanıyor. Temel prensibi oydu. Kanban tekniği var. Bu da bin dokuz yüz kırkta Toyota fabrikasında çalışan bir mühendis tarafından geliştiriliyor. Yani oradaki iş akışı ve bunu nasıl daha iyi hale getirebilirim? Bunun için e, oluşturulmuş bir teknik. Japonca'da o Kanban kelimesi de tabelaya tahta anlamına geliyor. Yani eğer diyor bir iş varsa kafanda diyor, bunu diyor bir tabela ya da tahtaya yaz ya da oraya as. O şekilde bu işi görselleştir diyor. Yani mantık bu. Eğer sen bir hedefi görselleştirirsen o işi daha kolay yaparsın. Ve ikinci aşaması, ikinci prensibi de şu: sınırlamak. Ee, eğer sen bir hedefi görselleştirdin, o hedefi de sınırlayarak yaparsan e, çok kolay bir şekilde zamanı verimli yönet- yönettiğini göreceksin. Mesela görselleştirmek aşamasında post-it kağıdı kullanabilirsiniz. Sadece post-it kağıdıyla duvara yapıştırın. Mesela bir yapmanız gereken bir görev var. Diyelim ki e, Türkçeden bir konuyu bitireceksin. O konuyu bir post-it kağıdına yaz, duvara yapıştır. Daha sonra da sınırlandır aşamasında da üç tane kendine başlık belirle. Yapacağım, yapıyorum, yaptım. Yapacağım kısmında dedim ya, mesela e, o post-itleri e, yapıştırdın duvara, yapman gereken önemli işleri. Yapacağım kısmına mesela o gün belirlediğin bir tane post-it'i getir buraya yapıştır. Sonra o gün içerisinde o işi yaptığın zaman yapıyorum kısmına kaydırıyorsun ve o işi tamamladığında yaptım kısmına kaydırıyorsun. İnan bana bu üç aşamayı bitirdikten sonra şu yaptığım kısmına şu post-it'i koyduğun zaman e, iyi bir şekilde e, haz alacaksın ve rahatlamış, rahatlamış bir şekilde kendini hissedeceksin. Bu da seni motive hissettirecek. Kanban tekniği iki, dediğimiz gibi iki aşama. Bu iki aşamayı yaparsanız sizlere bir katkısı olabilir. En sonunda Pomodoro tekniği. Pomodoro tekniği de bin dokuz yüz seksenler sonlarında geliştirilmiş bir teknik. E, teknik kısa molalarla e, birbirinden ayrılan çalışma aralıklarını kullanıyor. Mesela e, blok ders çalışıyorsanız, mesela blok dersten ziyade bu sistemi kullanabilirsiniz. Bu sistem yirmi beş dakika aralıksız pür dikkat e, çalıştığınız şey neyse ona odaklanmanızı sağlıyor ve beş dakika mola veriyorsunuz. Bu bir pomodoro ediyor ve e, dört pomodoro sonunda, yani yaklaşık iki saat sonunda da otuz dakika bir büyük mola hakkı kazanıyorsunuz. Günde sekiz ila on altı pomodoro arasında e, ideal olan çalışma süresi var. Siz yani bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani bu da yaklaşık dört ila sekiz saat arasında bir çalışma süresine denk geliyor. Ee, yani minimum olabildiğince şu dördü tutturun. Şu yirmi beş dakika e, olmasının nedeni de insanların odak düzeyi bazı işlerde kısa olabiliyor. Bundan dolayı o süreyi kısa tutup sık bir şekilde çalışma e, süresi veriyor ve burada yirmi beş dakikanın sonunda beş dakika mola verdiğin için aradaki o süre beş dakikalık süre senin dikkatinin hep taze tutulmasına olanak sağlıyor. Bu şekilde daha az yorgunluk hissediyorsun. Yani bu teknik sayesinde, bu tekniğin oluşturulma amacı şu, şu şekilde söyleyeyim. Çalışmayı üretken ve verimli bir hale, hale getirmek. Bundan dolayı bu teknik oluşturulmuş. Yani bu tekniği de kullanabilirsiniz ileride. Günün herhangi bir anında kendinize şu soruyu sorun. Mesela baktınız e, şey yapıyorsunuz, istediğiniz bir şekilde gitmiyor işler. Şu anda ben ne yapıyorum diye kendinize sorun. Yani bu soruya e, verdiğiniz yanıt sizin yaptığınız iş hakkında farkındalık oluşturacak. Bu farkındalıkta da e, zamanın boşa harcanıp harcanmadığını değerlendirebilmiş olacaksın. Ondan sonra da şu soruyu sor kendine. Zamanımı en iyi nasıl değerlendirebilirim? Bu soruyu da sorduktan sonra e, doğru yanıtı bulacağına eminim. E, onun için olabildiğince yaptığımız şeylerin farkında olmaya çalışalım. Ben teşekkür ediyorum gençler. Sizlerin sormak istediği sorular varsa sorun.
Teşekkür ederiz hocam. Biz teşekkür ederiz.
Şimdi kaç kişi var? Dört kişi var. Şeyle ilgili de sorabilirsiniz. İlla ki bu konuyla alakalı olması gerekmiyor. Sınavla ilgili nasıl geçiyor? Süreçten bahsedin bana. Sizlere yardımcı olalım.
Vallahi hocam ben şey
Süreç yoğun geçiyor.